Arazi Manisa Yunus Emre Dazyurt Mahallesi. 220 metrekare. Hemen kenarında su boruları, büyük su boruları. Köşe bir parsel. Belediye başvurulup şu gördüğünüz alandan yol talep edilecek. Böyle bir nokta. Dazyurt Manisa merkeze 30 kilometre uzaklıkta. Burası da köye 1,5-2 kilometre uzaklıkta bir alan. Toprağa eşelenecek. Toprak kalitesi de güzel görünüyor. Taşlık olmayan temiz bir arazi. Bu şekilde şöyle. Yağmurlarda burası da su dolabilir. Buradan böyle bir alan. Albayrak Emlak Müşavirliği. Merhaba. Yine Manisa Yunus Emre Dazyurt Mahallesi'nden 1675 metrekare arazimiz için yollardayız. Arazimiz Türkmen Yayla arasında Dazyurt Mahallesi'nde. Türkmen'den şu gördüğünüz yol Türkmen'den Yayla'ya giden eskiden antik aygı eşeğinin askerleri kullandığı bir yol. Hemen buralarda zaten görüyorsunuz yayılan koyunlar. Burası köy merkezine 1 kilometre uzaklıkta bir yer. Kadastro yolu var. Şu gördüğünüz gibi. Şimdi yolumuz, bu yol biraz daha geriden aldığım için arada kesik kesik size tekrar bildireceğim. Bir de şöyle geriden görüntü size vermek istiyorum. Etrafta köy sakinlerinin yerleri tel örgülerle çevrilmiş. Böyle yolumuz devam etmekte. Şimdi arazimiz geniş, uzun bir perspektife sahip. Üzerinde ve altında iki adet yol, içinde kuyusu mevcut. Altında da bir akar ufak bir çay var. Şimdi tekrar size onları göstereceğim.
Buradan arazimiz başlıyor. Ağaçlar arazinin içerisinde. Kendileri de müşterimiz olur. Bakın, çocuklarımız için çok güzel bir ortam. Sessiz, sakin. Burada bir koyumuz mevcut. Bu şekilde öyle aşağı doğru iniyor. Şöyle bu ağaçların üst tarafları kadastral yol. Bölge soğuk kuyu bölgesi diye geçiyor. Ve sulak arazilere de sahip. Nereden diyeceksiniz? Şu gördüğünüz çalı birikintileri, bunlar sulak olan bölgede çıkmakta. Yerin sulu olmasını gösteriyor. Şöyle yukarı doğru baktığımızda aşağıdan yukarıya şöyle geçiyoruz. Hemen parselin alt kısmında da kullanabileceğiniz şöyle sulak bölüm. Burası kışın daha çok akabilir. Bu şekilde şimdi dönüşümüze bakacağız.
O kendi o uğraşmasın. Yol yolu yoktu orada ya. Onun orada onunla yol yok.